Olmuşsun dünyaya hayran, dünya değil bu bir seyran.
Olmuşsun dünyaya hayran, dünya değil bu bir seyran.
Teneşir üstüne üryan, yattığın gün uyanırsın.
Teneşir üstüne üryan, yattığın gün uyanırsın.
Kitap gönderdi kullara, keramet verdi dillere.
Kitap gönderdi kullara, keramet verdi dillere.
Azıksız uzak yollara, gittiğin gün uyanırsın.
Azıksız uzak yollara, gittiğin gün uyanırsın.
Tanı gafil kendin tanı, neden halk eyledi seni?
Tanı gafil kendin tanı, neden halk eyledi seni?
Azrail'e tatlı canı, verdiğin gün uyanırsın.
Azrail'e tatlı canı, verdiğin gün uyanırsın.
Kitaplara inanmayan bir gün gelir inanırsın.
Kitaplara inanmayan bir gün gelir inanırsın.
Ölüm yoktur dersen eğer, öldüğün gün uyanırsın.
Ölüm yoktur dersen eğer, öldüğün gün uyanırsın.